Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Ee, bayağıdır e, kutu açılışı videosu çekmiyordum. Açıkçası bayağıdır ürün de almıyordum. Hani öyle kayda değer kutu açılışı yapacak. Ee, AliExpress'ten ürün almayı düşünüyordum. Ee, biraz araştırdım. Ee, bazı duyumlardan dolayı pek güvenemedim açıkçası. Ama güvenilir olduğunu söyleyen yerler de var. Söyleyen arkadaşlar da var. Velhasıl Amazon'dan e, bir elektronik cihaz aldım. Bunda da ilk deneyimim. Gözümü kararttım, aldım, artık dedim hıyar mı çıkar ne çıkar. Biraz araştırdım. Ee, biliyorsunuz nasıl Trendyol'da hepsi burada da vesaire herhangi bir ürün alırken puanlara bakıyorsunuz, yorumlara bakıyorsunuz, mağaza puanlarını. Ee, bu uygulamaların ikisinde de e, bu durumlar söz konusu. Lakin uzaklık olduğu için e, kargo gemiye veriliyor, uçağa veriliyor, uçaktan iniyor. Velhasıl Amazon'dan siparişimi verdim. Ürün bana geldi. Ürün gelmeden önce e, kargo takibi yapıyorsun mesela uygulamada. Atıyorum önce Amazon'a üye oluyorsun. Üyelik bilgilerini girip ürün adım adım e, yüklendiğini, uçağa yüklendiğini, uçaktan indiğini vesaire sürekli sana detay ve bilgi olarak e, veriyor. Kaç günde geldi bana bu ürün? Aşağı yukarı bir dokuz günde falan geldi, yalan olmasın. Böyle bir paket yapmışlar ürüne. Baktığın zaman güzel sarılmış görünüyor. Bakalım içinden ne çıkacak. İnanın ee, güvenilir mi güvenilmez mi diye hani bir içerik üreteyim dedim. Zaten kullananlar mutlaka biliyordur. Çoğu da ürünü gelmiştir. Ürünü gelmeyip de parasını iade alanlar olmuştur. Sıkıntı yaşayanlar olmuştur. Kutuyu tamamen burada açayım dedim. Bakın herhangi bir en ufak bir açılma bir şey yok. Şöyle açayım kutuyu da. Ben e, akustik dinleme cihazı aldım. Yedek bir cihaz olarak. Türkiye fiyatıyla şöyle göstereyim. Ürün Türkiye'deki fiyatıyla yurt dışındaki fiyatı arasında yaklaşık bin liralık bir fark vardı. Ürünün satış fiyatı iki bin iki bin beş yüz lira, bin beş yüz lira bandında. Şöyle bir e, barkodu var. Barkodda Made in Çin yazıyor. Muhtemelen bu ürün Çin'den geldi. Sanki bir e, resim e, kitapçığı gibi, resim kabı gibi böyle bir güzel bir kutuya koymuşlar. Gerçekten poşeti açtığımda böyle güzel bir siyah kutu çıktı. Buradan açtık. Evet, ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Bir adet içinden kulaklık.
Bir adet e, içinden şarj, şarj cihazı kablosu, böyle bir adaptör geldi. Bakalım dönüştürücü var mı? Burada en önemli mesele bu ürünün dönüştürücüsü olması. Adaptör gelmiş burada. Kaç volt ona bakacağım. Yazılar çok küçük. beş volt diyor. Evet, ürünümüzü çıkartıyoruz. Bakın ürün yaklaşık yedi sekiz santim civarında. H Y dokuz yüz yirmi dokuz diye bir ürün. Evet arkadaşlar. Bu ürün aynı zamanda duvar dinleme, su kaçakları vesaire. Ben bunu yedek olarak aldım. Bende iki tane daha var. Bu ürünün de probu. Ben bunu açıkçası resimlerde bakarken bunu ee, plastik olarak zannediyordum. Bunu böyle plastik gibi bir şey zannediyordum. Bildiğiniz ağır ee, döküm gibi bir ağır yani. Neredeyse bunu koysan bir üç yüz üç yüz elli gram samimiyetimle söylüyorum gelir. Telefonumdan ağır yani. Telefonum iki yüz sekiz gram. Ayrıyeten arkadaşlar ee, bu da fayansların arasında fayansların arasında ince sesleri dinlemek için bu, bunu, bunu mesela atıyorum düz zeminde kullanıyorsunuz. Şu ürünü de gördüğünüz şu ürünü fayans araları, dışarıda dinleme vesaire. Bizzat deneyeceğim bunu aynı zamanda. Şu kulaklığına bakalım, kalitesine. Kulaklık kalitesi gerçekten beklemiyordum bu kadar. Hakikaten şöyle göstereyim yakından. Yani güzel bir malzemeye benziyor gerçekten. Keyifli bir malzeme. Dokusu, yapısı hiç fena değil. Gayet başarılı. Başka herhangi bir ürünün içinden bir şey çıkıyor mu ona bakacağım. İçinden ee, Çince bir Çince bir kitapçık çıkıyor. Şöyle göstereyim, içi boşaldı. Ürünün içinden Çince kitapçık çıkıyor. Ürüne aynı zamanda ürüne aynı zamanda ee, C D kart desteği var. Burada kulaklık girişi var. Kulaklık girişi buradan. Ee, buradan da ürünü dinleme olarak kullanabiliyoruz. Kitapçıkta gördüğünüz gibi Çince. Ee, Çince yazdığı için bizim de haliyle Çincemiz olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. Lakin bir şu kulaklığı takıp bir sesine bakacağım. <clears throat> Bir deneme yapalım.
Ama gerçekten e, ürün görseldekiyle birebir tam istediğim bir ürün. Gerçekten dokusu, yapısı çok güzel gözüküyor, görünüyor. Bu şekilde ürünümüzü açtık. Ses açma tuşundan açıyoruz. Sonuna kadar açtık. Kulağımıza götüreceğiz. Ses var mı şu anda bakıyorum. Şu anda herhangi bir ses gelmedi. Gelmedi. Hala gelmedi. Dur bakalım. İyice bunu sokalım. Heh, şimdi oldu işte. Dibine kadar girince ses geldi. Kulaklığımızı taktık. Dinliyoruz. Ses, ses, ses kontağı. Evet. Şöyle kapatayım. Ses aynı zamanda oradan da geldiği için kulağımı rahatsız ediyor. Ama büyük bir ses, e, şiddetli bir ses gelmedi. Hani kulağı rahatsız edecek biçimde. Hemen ötekine geçiyorum. Şu üründen e, orta ayarda bir ses geldi. Zannımca şiddetli kaçaklarda bu ürün fayda sağlar diye düşünüyorum. Çok küçük kaçaklarda bilmiyorum ne derece performans verir. Onu da performans videosunu çekerim. Hemen diğer ürünümüze geçiyoruz. Gördüğünüz gibi gülle gibi bir şey yani. Hakikaten yani şu elimdekinden şu, şu soldaki daha ağır. Evet, kesinlikle daha ağır. Hemen bunu da açıyorum. Ürünümüzü açtık. Açabilirsem hayırlısını. Evet, şimdi poşetinden çıkartıyoruz. Kara gülleyi poşetten çıkartıyoruz. Şimdi evet, ucunda e, ince bir toplu iğne gibi mil var. Mil içeri girip çıkıyor. Şöyle göstereyim. Şurada. Şöyle göstereyim. Aynalı gibi zaten. Gerçekten hakikaten bu kadar kaliteli ürün beklemiyordum. Şimdi öbür dinleme cihazına kulak aşinalığım var. Ses desibeli olsun vesaire. Bunun çıkardığı sese, performansına tecrübemle deneyip bilgi vereceğim. Takıyoruz. Taktık. Sesi açtık. Bakalım kalp atışında. Oo. Mükemmel. Gerçekten mükemmel bir ses kalitesi var. Mükemmel. Kulağıma o kadar hassas sesler geldi ki. Yani ürünü masaya koyduğum gibi, bir de şöyle bir artısı var bu ürünün. Şöyle bir artısı var.
Şöyle hemen söyleyeyim. Şimdi bu ürünü e, yere koyduğunuzda ağır da olduğu için rahatlıkla gezdirebilirsiniz. Ama size bir püf noktası, tesisatçı arkadaşlarıma bir püf noktası. Ürünü fayansın aralarına koyduğunuzda kaldırıp kaldırıp koyun. Bakın. Sesi duyuyor musunuz? Son ses açalım. Bakın bir orta segment var. Bir de üst segment var. Burada ses açma kapatma butonu var. Bakın. Ses e, kulaklıktan nasıl geldiğini şöyle yakınlaştırayım. Oraya doğru gitsin. Yani çok küçük üflemelere dahi ses net biçimde geliyor. Ses kontrol. Bir dakika. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Öbür cihazımda, öbür cihazımda e, kablonun ucunu bir saniye. Dur babacığım. Öbür cihazımda kablonun ucunu o kadar küçük lehimlemişler ki. Babacığım bir dakika. Müsaade eder misin babacığım? Müsaade eder misin? Öbür cihazımda kablonun ucunu o kadar küçük e, lehimlemişler ki lehim ince olduğu için koptu kopacak vaziyette. Bakalım bunda da uzun kullanımda göreceğiz. Bu da için içten lehimli bir parça. İçinde mik dediğimiz bir olay var. Çok ucuz bir ürün, yuvarlak, lehimli kablo. Bunda da anakart gibi bir şey var. Aynı kombilerde görüldüğü üzere. Küçücük. Ee, içinde artık elektronik bilgim olmadığı için tam söyleyemiyorum. Şöyle bir içinde üç beş parça bir şeyler var. Ürün gerçekten kullanışlı. Bakalım su kaçaklarında ne gibi bir performans verecek. Cenab-ı Allah nasip ederse bir kaçak bulursak bununla videosunu da çekerim. Buraya da atarım. Lafın sonuna geldiğimizde Amazon'dan aldığımız ürün elimize sağ salim ulaştı. Kazasız belasız geldi. Uçağa bindi, uçaktan indi. Uzun badireleri atlattı. Elimize ulaştı. Bu içerikte bu kadar. Dilimizin döndüğünce anlattık. İnsanlara faydalı içerikler üretmeye devam edeceğiz inşallah. Kanalımıza destek olup abone olursanız sevinirim. Hepinize sağlıklı ve hayırlı günler dilerim.